Merhaba arkadaşlar, Sevimli Balonlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Büşra.
Ben Zeynep.
Bugün sizler için kutumdan ne çıkacak challenge yapacağız.
Abla kutular nerede?
Getirmeyi unutmuşuz herhalde. Neredeler acaba?
Ay dur ben getiriyorum.
Zeynep bunlar az oldu. Biraz daha getirsene. Daha çok eğleniriz.
Tamam.
İyi bunlar. Bakayım kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane. Çekiliş şeylerimiz nerede? Neyle çekeceğiz?
Aa dur ben onları da getireyim. Bu arada arkadaşlar sihirli günler diye videolarımız vardı. Onları da izlemeyi unutmayın.
Onlara da bakmayı unutmayın sakın.
Getirdim.
Çekiliş kutumuz da geldi burada. Hadi başlayalım Zeynep. Nasıl başlayalım? Taş kağıt makas yapalım, tamam mı?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Sen yendin. Başla bakalım.
Ay bakma lütfen, bakma, korkuyorum.
Zaten numara yazıyor sadece.
Ha doğru ya. 9.
6. Bak altının altına çizgi çekmiş.
6.
6. Koy yanına bakayım, bu senin kartın.
5, 6 hangisi? Ha bu.
Bakayım, ha bu. Al bakalım. Ne çıkacak?
Dur, Ya.
Böyle aç Zeynep. Dökülmesin de.
Bakmam ben buna ya.
<laughs> Hardal çıktı. En sevmediğim şey, çok iğrenç bir şey. Öbür challenge'da da Zeynep'e denk gelmişti. Gerçekten iğrenç bir şey ama ya.
Boğazım yanıyordu.
Kokusu bile <laughs> iğrenç.
Şu kadar bakacağım.
Tamam, çok kötü olduğu için kabul ediyorum onu. Başkalarını da o kadar yapmazsın.
<laughs> Niye bana?
Tamam mı?
Allah'ım neydi günahım?
Hadi. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Başka bir şey geldiğinde hemen şey yaparız. Yersin, onun tadı geçer.
Başla.
Hadi. <laughs> Evet, şu an çok mutluyum. Çünkü hardal bana gelmedi. Hadi bakalım, sıra bende.
10.
10 çıktı. 10, 10, 10.
Ah.
Bunu nereye koyacağız? Buraya mı koyalım yine? Ne yapalım? Bu 10 bana geldi. Ay. <laughs> Ton balığı geldi. Bakın.
Ton balığı severim.
Kötü bir şey değil.
Tamam.
Ne sen mi yiyeceksin? Öbürünü Zeynep yemiş.
Çok kötüymüşsün.
Hı.
Evet.
Bak bakalım. Bir geldi. Göstersene.
Bismillah. Yes, çilek reçeli.
O olmaz ki. Alt tadı geçer şimdi hardalın. Zaten az yemiştim.
Çok da tatlı ya, pek sevmiyorum. Şimdi sen de.
Bunun içine koy Zeynep. Yer kaplatma.
Ha, öyle mi yapacağız?
Hı hı. Koy aynı yerine. Sıra bende. Çekiyorum hemen.
Çilek reçeli çok.
4 çıktı. Bak bakayım hangisi.
Bu. Mavi.
7 bu.
Mavi mavi. Bunu çektik mi?
Oo. Bırak, bırak, bırak.
Çekmedik mi onu?
Çekmedik ya. Çek, açalım mı? Bırak.
Kapatıyorum, düzgünce katlayayım.
Fıstık ezmesi.
Hayır, şey.
Evet.
Peripella değil mi? Neydi? Ha, fıstık ezmesi.
Fıstık ezmesi, fıstık ezmesi.
Fındık.
Fıstık ya.
Fındık fındık.
Her neyse.
İyi. Ama çilek reçeli en güzeliydi ya bence.
Benimki daha güzel.
Hepsini annem koydu yani, biz bir şey bilmiyoruz. Bunu alıyorum.
3 çıktı.
3.
Göstersene sen hep böyle yapıyor. Bakalım.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne? O ne?
Sarelle ve limon suyu.
İyi yak.
Zeynep.
Bardağı tut. Tabağa tabağa.
Bu bardak. Lütfen bu bardak. İyi, limon suyu.
Eh işte.
Bir zahmet. Bir zahmet biraz kötü olsun yani. Limon suyu var.
5. Yok 2.
2.
2. Ditir ditir. Sevdiğim kutu.
He.
Kaşar.
Kaşar çıktı.
Ben de alabilir miyim?
Al.
Sağ ol. En sevdiğim kaşarlardan. En sevdiğim marka.
Ya, en iğrenci şu ana kadar hardaldı. Hadi.
9.
Göster göster. Hiç de göstermiyor. 50 kez diyorum yine göstermiyor.
Bu 7.
Ne koyayım ben?
Kaç anlayamadım ben yanlış duyamadım. 7, 8, 9.
Sarımsak.
Niye? Niye? Ver.
Sarımsak yiyeceğim.
Tamam ver.
Kabuğu soyuluyor mu? Soyulu değil mi?
Allah'ım hayır ya, göstereceğim. Göstereceğim. Böyle görünüyor. Bakın. Sana çıktı.
Acı. Acı olmasa severdim bak şu an.
Tamam.
Çekirdeği var mı?
Hadi.
Acı acı acı.
5 çıktı. Şimdi 5 ne? 5. Bana da kötü bir şey çıksa ben de yiyeceğim Zeynep. Bekle. Biz niye su almamışız yanımıza? Bizim sularımız nerede?
Cici bebe. Diyecektim turşu.
<laughs> Turşu çıktı. Çok da kötü değil ya. Ölmem yani. Aha. Biraz ekşi mi? Olsun. Şimdi ne yiyebiliyor musun? Tatlı nerede? 2 tane kaldı şimdi. Seçiyoruz. 8 çıktı. Ay dur yavaş. Cici bebe. Ay. Heh, ye. Aferin. Bir tane kaldı. Şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Zaten annem hazırlamıştı hepsini. 7. 7 nerede?
Altı bu.
Bu mu?
Hı?
Ağır bu. Korkuyorum. Ketçapla bal.
Ketçaplı bal.
Yalnız ağzın çok pis kokuyor Zeynep. <laughs> O sarımsağı yedi, yarım saatten beri geliyor böyle. Hayırdır, ben bunu nasıl yiyeceğim? Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Yiyeceksin. Hem tadını da öğrenmiş olursun. Belki seversin.
He, severim. İğrenç bence şu an. Hiç, hiç hoş görünmüyor.
Azıcık daha al, azıcık daha.
Zeynep! Farkındaysan sen şu kadarcık bir şey atıyordun ağzına.
Ha,
Bu nedir ya? Bir de acılı ketçap.
bence en güzelleri bende. Hardal hariç.
Ton balığını ben yedim. Bakın ben kendi yediklerimi buraya koyayım. Ton balığı. Çilek reçeli Zeynep yedi.
Heh.
Sarımsağı Zeynep yedi.
Onu sen yedin.
Kaşar peynirini ben yedim.
Ay sen al.
Bakalım. Bebe bisküvisini Zeynep yedi.
Ben yedim. Hepsini yedim zaten.
Sarelle limon suyunu Zeynep. Zeynep hep sana iğrenç şeyler gelmiş.
Ama hardal hariç.
En güzellerini ben yemişim. Fıstık ezmesi ben yemişim. Ondan sonra hardalı Zeynep yedi. Bu ne? Bitirmişiz ki turşu. En kötüleri Zeynep'e geldi halka.
Bende bir fazla var. 1, 2, 3, 4.
Konuşamadım.
1, 2, 3, 4, 5.
Bu da var bende.
Doğru.
En kötüleri Zeynep'e geldi arkadaşlar. Yani ben daha şanslı çıktım bu oyunda. Ama gidip şimdi çikolata falan yeriz herhalde. Ağzımızın tadı gider zaten.
Yani. Hoşçakalın.
Öyle.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi sakın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi sakın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi